Merhaba, bugün bir muhabbet kuşu yapıyoruz. Kare kağıdımızı alıyoruz. Tersi bize bakacak şekilde koyuyoruz. Ortadan köşeden köşeye doğru bir katlama yapıyoruz. İz bırakıyoruz ve tekrar kağıdımızı açıyoruz. Ortadaki ize doğru bir uçak katlaması yapıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde katlıyoruz. Uçak katlaması yapıyoruz. Şurada kalan fazlalığı arkaya doğru katlıyoruz. İzini koyuyoruz. Sonra üçgeni kendimize çeviriyoruz. Üçgenin kısa olan kenarındaki köşelerden ortaya doğru tekrar bir uçak katlaması yapıyoruz. Sonra bu katladığımız yeri açıyoruz. Bakın şurada şöyle bir üçgenimiz var. İkinci kere daha açıyoruz. Şurada şöyle baklava şekli var. Bu baklava şeklini içeriye doğru katlıyoruz. Bakın şöyle katlıyorum. Şurasını da şöyle katlıyorum. Bunu şöyle şöyle baklava olacak şekilde katlıyorum. Şurasını yukarı doğru çıkartıyorum. Yani baklavanın şu ucunu içe doğru katlayarak şöyle çıkartıyorum ve yatırıyorum. Bu tarafa da aynısını yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Şurası dik olacak şekilde katlıyorum. Burayı bir kanat gibi yukarı doğru çıkartıyorum. Ve şöyle yatırıyorum. Evet, muhabbet kuşumuzun ayakları ortaya çıktı. Ayaklarının ucunu şöyle yapıyorum. Ayak olacak şekilde. Bakın şöyle yukarı doğru katladım. Şimdi ortadan ikiye katlıyorum. Ve gagasını yapıyorum. Gagasını yapmak için nasıl bir gaga istiyorsam aşağı doğru bunu katlıyorum. Sonra açıyorum, içeriye doğru bunu sokuyorum ve muhabbet kuşumu yapıyorum. Muhabbet kuşumuza gözlerini yapıştırıyoruz. Diğer tarafına da yapıştırıyorum. Evet, muhabbet kuşumuz hazır. Hoşça kalın.